Herkese merhaba. Bugün Pragmatic'in yeni oyunu Cosmic Catch'i deniyoruz. Cosmic Catch mi artık nasıl okunuyor onu da bilmiyorum. Ben Kasino İmdat. Bakalım oyunda free spin almak yok. Biraz inceleyelim. Köpek gibi herhalde bu da. Şöyle bir kasamız yetmiş bin olana kadar eli, elle çevirelim. Oyunun grafikleri salak sulak. Başarılı mı bilmiyorum. dört bin lira aldık galiba buradan. Güzel para. Güzel para. Hadi iki de kaldı. Acaba üç tane olunca mı giriyor? dört tane olunca mı giriyor? Valt valt valt. Para yok. Olmasın. Sıkıntı sıkıntı. Bir tane daha olsaydı iyiydi. Yok. iki bin dört yüz lira. Çevirdikçe para veriyor arkadaşlar. Çevirdikçe para veriyor. Çevirdikçe para veriyor. Çevirdikçe para veriyor. Hadi oyuna gir oğlum. Hadi oyuna gir oğlum. Girmedi. Şöyle yapalım. beş yüz liradan bir elli el alalım. Güzel bir şey oldu. dokuz bin lira para yazdı arkadaşlar. Nice oldu. dokuz bin lira. Eritme, eritme, eritme. Eritme. elli tur çevirdik, girmedi. altı yüz yirmi beş, yedi yüz elliden bir elli tur daha deneyelim. Hadi oğlum gir. Haydi haydi haydi. Kasamızı eritme. Eritme. Evet arkadaşlar, oyundayız. Cosmic Catch'te şu an oyundayız. sekiz free spin veriyormuş. Başarılı. Bakalım nasıl bir ödeme alacağız. Bekliyoruz merakla nasıl bir ödeme alacağız. Ne oldu, boş geçti. Gene boş geçti. Oh oh, gel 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 gel. on üç bin beş yüz, on bin, otuz beş bin iki yüz elli. Süperleri sevmiyoruz biz. Max win'leri seviyoruz. Gene bir şeyler oldu.
Güzel bir kazanç. Var mı bir şeyler? Müdahale yaptık. on iki bin lira da buradan yazdı. Güzel. Toplam yetmiş dört bin lira. Toplam part... Aa, bir şeyler oldu arkadaşlar. Bir saniye. Tekrar oyuna girdik arkadaşlar. Tekrar oyundayız arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Oh oh. Verecek oyun, verecek. Verecek. Oyun açık arkadaşlar. Arkadaşlar oyun gerçekten açık. İkinci zaten çok hızlı girdi. Pek umudum yoktu. beş bin lira altı bin lira yazsa da kârdır. Zaten oyun ilk spinde vereceğini verdi arkadaşlar. Hani ikincide bir şey beklemek de ahmaklık. Enteresan bir şeyler oldu. Bakalım ne olacak. yedi yüz elli lira para yazdı. beş bin lira verseydi iyiydi. He, kırk üç bin beş yüz elli. Burada ne oldu? Yeter. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Cosmic Catch. Ben sevdim. Yorumlarınızı yazın. Buluşalım.